Eğer babama bir şey olursa, eğer onu kaybedersem katili siz olacaksınız. İşte o zaman vicdanınıza nasıl hesap vereceğinizi siz düşünün.
Benimle böyle konuşamazsın. Saygılı ol.
Saygı yıkarak, kırıp dökerek kazanılmıyor. Ben her şeye rağmen size saygıda kusur etmedim. Ama sizin bizim acımıza bile saygınız yok.
Türkan biz çıkalım hadi.
Bırak.
Dur. Döksün bakalım içindekileri.
Her seferinde daha fazla nasıl yaralarım, nasıl kanatırım diye düşünüyorsunuz. Ben de ailem de bunu hak etmedik. Ben bu eve geldiğimde sizden çok şey öğrenirim diye heveslenmiştim. Ama sizin bana verdiğiniz tek hayat dersi sevgisizlik oldu.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.